Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni krampon aldım ve yeni krampon video çekiyorum. Geçen yeni bir krampon almıştım. Daha sonra gittik değiştirdik bunu. Ve 30 yani ayağımın arkasından acıtıyor. Biraz büyük geldi. Şu an 40 numara aldık. 40 numara krampon. 39'da şu kadar bir büyüklük falan vardı. 40 numara aldık. Ayağımı sıkıyor diye. Şu an arkadaşlar yani aslında 39 numara benim ayağım tam oluyor. 40 numara aldık. 39 sıkıyor hatta. Bugün işte yeni kramponun video çekiyorum. O zaman hazırsanız kramponu açmaya geçelim. Arkadaşlar kramponumuz şöyle poşette gelmiş. Hemen yırtalım bu poşetimizi. Ben bir yırtayım geleyim. Arkadaşlar poşeti yırtıp geldim. Açıyorum hazırsanız. Ters koymuşlar ya. Ha, ben ters açmışım pardon. Böyle. Ben abi, evet. Şöyle Filo'dan aldık. Ben burada bizim evin adresi falan yazıyor. Orayı biz sansürleyeceğiz. Evet. Poşeti atalım. Geri geldik kramponumuz. Krampon bayağı güzel. Rengini görmediyseniz ben bir kere önceden bakayım. Aynısı sadece 40 numarası. Güzel rengini görmediyseniz ben bir kere önceden bakayım. Aynısı sadece. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri tüm açıp videomu beğenmeyi unutmayın. Şu anki hedefimiz 10.000 abone. İzlemeye de devam edin. Şimdi kramponumu göreceksiniz. 40 numarası açtım. Aynısı arkadaşlar. 40 numara sadece bu. 40 numara biraz daha büyük mü ama? Dişli arkadaşlar, çok güzel. Bir deneyeceğim hemen ayağıma. Burada da kinetik şey çıkıyor da. Oğlum benim 39 aynıydı. Sağ ayağı hiç sıkmıyordu. Hatta şu kadar 39'da şu kadar boşluk vardı. Bir de bir şey daha alacağım. Sol ayağımın şurası futbol oynarken 39'da sıkıyordu. Sıkıyordu be ama biraz büyük geliyordu. Almış olduk yine 40 numara güzel. Arkası böyle dişli. Arkadaşlar dişli arkası. Yanları böyle şekilli falan. Şöyle gördüğünüz gibi. Şekilli güzel bir krampon. Önündeki deseni çok iyi. Böyle bu da aynı taraf. Bir ayağıma giyip ayağımdan göreceksiniz. O zaman hemen ayağımda görüşürüz. Ya ben bunda nasıl krampona vuracağım? 39'da şu kadarlık bir boşluk vardı. Bundan şu kadarlık boşluk var. Bak, ayağım burada. Oha. Ben böyle olacağım bilseydim bak. Şu kadarlık bir boşluk var. Şimdi kramponda futbol topuna vururken full ayağımızı doldurması lazım. Çünkü güzel bir şekilde vurduğumuzda güzel bir gitsin ama bunda vurduğumda boşluğa denk gelecek, bilmiyorum. Hemen diğerine giyiyoruz. Evet arkadaşlar, kramponları giydik. Benim geçen yürürken şurası acıtıyordu. Bakalım yine burası acıtacak mı? Bir kalkalım. Bir yürüyelim.
Baseball top.